Nasıl bir saniye. Arkadaşlar şimdi daha işte kapa burayı. Burası gizli bir yer. Ondan kapa. Ama yerden kapamam gerekiyor. Ki belli olmasın diye. Arkadaşlar. Ben burası böyle resepsiyon, buradan hop hop yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bakın. Geliyorsunuz. Şimdi ben normal bir server'e arkadaşlar geçiyorum. Ses çok fazla. Ne? O ne be? Arkadaşlar ben ağaç ev yapıyordum doğru. Ama yatak neden koyamıyorum? Koysana yatağı. Arkadaşlar yatağı koymuyor. Neden? Bir tane daha mı böyle yapacağım? Nasıl? Ha? Ama nasıl koydum? Arkadaşlar koyuyorum, buraya koyamıyorum. Ya nasıl oluyor? Bak. Buraya gelip ha koydum. Anladım. Shift. Ah koydum. Arkadaşlar. Ha. Hani ağaç ev yapıyordum ya. Devamını ettiriyorum. Bakın buraya bu köşeye bunu koyup buraya da üstüne buna ocak. Yanmayalım diye ocağı böyle. Sonra crafting table. Sonra kitap. Kitaplar. Sonra da büyü masası koyacağız. Onu da buraya büyü masasını koyuyoruz. Crafting table'ımız var.
Burayı da ne yapsak? Buraları da ocak yapalım. Ki bol ocak. Yani bol ocak. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar şimdi ıı, ha, yatağa yatıyoruz. Hiçbir şey olmamış değil mi? Ve uyuyoruz. Ben bir kartlarıma bakacağım. Ben kartlarım güzel olmuş mu? Yeni kartlar yaptım. Şunları bir çıkarayım. Bak gözlüğü çıkarayım. Bak böyle netherite gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aç çık işte aç ev ki uca uzağa yaptım ki burada olmasın diye. Deniz aquaparkım nerede benim deniz aquaparkı? Çalıştırayım onu. Bu normal. Burada hop alıyorsun. Burası neden karlıysa. Çünkü kardan adam var. Ne? Heh. O da burada arkadaşlar bakın. Şu gördünüz zaten. Nasıl çıkılıyor derseniz onu açmışım ben. Bir su molası versin. Temizlensin. Değil mi arkadaşlar? Yani temizlenmesi gerekiyor sonuçta. Hop düştüğüm için. Hop çık. Arkadaşlar boş verin. Kapa. Bakın su azalıyor kapadığım için. Balık nasıl girmiş buraya? Arkadaşlar şimdi ev yapalım mı? Gene dağ. Yani arkadaşlar dağ neredeyse yani. Şurada değil mi? Nereden bildim? Zümrüt gördük. Zaten burayı size göstermiştim. Ne arkadaşlar ha. Ve bla bla da bla. İşte böyle bir evim vardı. Şimdi burayı genişletme zamanı geldi diye düşünüyorum ya. Şaka yaptım. Genişletmeyeceğim. Başka bir yere yapacağım.
O da dağın bu kısmı olacak. Şunları bir yok edelim. Arkadaşlar. Bay baylar. Size size. Siz siz size size size. Şimdi şunu kapayalım. Şunu da kapayalım. Şunu alalım. Durun. Ha tamam. Şunu alalım, koyalım. Şöyle bir düzleyelim alanımızı. Şöyle. Evet şimdi. Arkadaşlar şimdi şöyle bir yapalım. Hop çapraz çapraz. Hop çapraz. Arkadaşlar çapraz hop. Ee, bir saniye hop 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 hop. Buradan başlıyor. Arkadaşlar buradan başlıyor hop. Ama orada hop bit. Şunu koy ha. Şimdi şöyle buraya bir kapayalım. Şimdilik. Burası olduğunu nereden anlayacağız? Söyleyeyim mi? Tamam. Benim evimin bak buraya geldik yani Zümrüt. Buradan böyle ilerleyeceğiz. Şimdi bakın. Devrilmiş ağaç var ya burada kütük. Bu kütüğün hemen burası benim evim. Öyle anlayacağız işte. Şimdi şuradan da bir kapayalım. Şöyle. Arkadaşlar şimdi şöyle işte koyuyorum ki belli olmasın diye. Hani dağ ya zaten. Dağa uyum sağlamak için. Şimdi. Şimdi nasıl olacak derseniz, yani burada bir genişleme olacak önce. Arkadaşlar Acaba Minecraft'ta en fazla nereye kadar gidebiliriz? Minecraft dünyası bu arada yuvarlak. Biliyor musunuz? Bakın yuvarlaklaşıyor şöyle. Dağlar Minecraft. Dağlar aslında Minecraft'ı yuvarlak yapıyor arkadaşlar. Yani öyle diyebiliriz. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Ha. Hoppa. Yanlış bir anlaşılma olmuş. İşte hı. Hop. Hop hop. Tamam. Arkadaşlar tamam. Düzelttik. Şimdi. Sorabilirsiniz ama daha genişletmeyeceğim. Yani çünkü burası öyle. Üç tane anlam olduğu için bir burada bir burada bir burada. Şimdi ben geliyorsunuz, geziyorsunuz. Hiç belli olmuyor. Hop böyle gidiyorsunuz ben. Mavi geliyorsunuz, böyle gidiyorsunuz. Gene çok belli olmuyor ama belli oluyor biraz. Burada da Ali, tabii ki Ali bir iki üç varmış. Burada da Uz var. Bakın buraya basıyorsunuz. Yani bunu biliyorsunuz. Basıyorsunuz. Zıbaya basıyorsunuz, basıyorsunuz. Arkadaşlar o evi ne için yapıyorsun derseniz tabii ki köpeklerim için. Köpekler satın alacağım da marketten. Spamlayacağım işte. Hop. Şimdi genişletelim mi daha arkadaşlar? Genişletelim bence. Koskoca dağ sonuçta. Ama gitgide küçülecek. Arkadaşlar bir iki daha yapalım bitsin.
Ben eşya gibi siyah siyah oluyor. Sanki göz kırpar gibi. Ben burası karanlık olduğu için burayı düzelteceğim ben. O yüzden bir kat daha inmemiz gerekiyor. Arkadaşlar bir ses geliyor olabilir. Ee, saç kurutma sesi gibi. Annem saçını kurutuyordur. Sonuçta benim sesim geliyor. Arkadaşlar. Ben buraya yapıp geliyorum bir ayarlarım falan. Arkadaşlar tamam şimdi. Ne yapacağız derseniz etrafı kaplamayacağım. Bakın etraf zaten taş. Yanlışlıkla kırdım. Neyse buradan bir tane daha kıralım. Bir taraf bir geniş olsun. Nedenini sormayın. Çok da karanlık. Neyse oldu. Şimdi şuradan bir fenerimizi alalım ilkten. Ki aydınlık olsun. Hı, bir buraya. Bura. Bura. Ve bura. Ve orta. Arkadaşlar koyduk. Şimdi bu, bunlar şimdi buraya bir hop böyle hop, bu da ama çimen olması gerekiyor. Şimdi envanteri aç, hop hop. Arkadaşlar en uzun şey olduğu için videoyu durduracağım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Buraları neden toprak bıraktıysan ders derseniz arkadaşlar ışıkları nereye koyduğumu anlayın diye yani. Yanlışlıkla kırılır mırılır diye. Şimdi içine geçiyoruz. Arkadaşlar bir şey unuttum, yazın. İkinci katı yapacağız ama o sonra. Koy koy koy. Şimdi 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 şimdi. Malzemeleri bir öncelikle alalım yani. Yatak şöyle gri yatak, kitap, büyü masası, Mutfak için ocak, örs. Arkadaşlar. Sonra siyah, sinu, şun şun ya, şun ya. Ne alabiliriz arkadaşlar? Ha, sen. Arkadaşlar. Neyse şimdi ha hatırladım. Mutfak için ikisi de burada. Bir meşe halas, bir de şöyle bir tuzak kapısı. Arkadaşlar kapa. Neyse hemen evden hemen. Şimdi yatağımızı şöyle bir koyalım. Şuraya ocağımızı yapalım. Mutfağımızı yani. Şuraya bir örs. Sonra bir geniş olsun diye şöyle yapıyor. Tabii böyle girilir diye hop girilir diye buraya bunu böyle yapmam gerekiyor arkadaşlar. Burada özel bir şey yaparsın falan diye burayı böyle bir kapamam lazım ki burası özel lazım odası. Hop. Arkadaşlar nasıl olacak derseniz buradaki ocağı kıracaksınız. Onun yerine bunu koyacaksınız. Hop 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 hop, kır bunları. Hop. Hı, ben ve fare deliği gibi. Ama böyle koyacaksınız. Burası fare, Minecraft farelerine göre bir yer. O yüzden de yani arkadaşlar şimdi büyü bölümü, büyü basmak için de üçlü yapacağımız için oraya, ama şimdi sandık bölümü olduğu için ikili yapmamız gerekiyor. Buralar büyü masası. Sonra tuzak kapısı.
Arkadaşlar şimdi bir şey yaptım da orada. Buraya böyle hop, burası bir yer olacak işte. Oraya da karar vermedim. Burası da diye o yüzden buralardan bir şey kaldı mı şimdi? Oraya da bir şey yapacağım. Evet da şimdi yapayım. Üçlü. Üçlü ama önce bir yatağı kırmam lazım. Şimdi yaptıklarımı yap. Bay bay. Bay bay. Dur. Yok bay bay. Bay bay. Bay bay. Şimdi sen dur, ne olmaz. Ben arkadaşlar malzemeler şunlar. Önce şuraya şalkır. Su. Arkadaşlar şa, şalkır. Çağırma yumurtası. Sonra piston. Ama normal piston, yapışkanlı piston değil. Normal piston, şalter ve sandık. Sandık. Sandık, sandık. Ha. Ve sandık. Ben Ender sandığımı koymak istiyorum. İstiyorum. Ama şuraya ben olur mu sizce? Hop. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu hop. Arkadaşlar Ender sandığı olmuyormuş. Ama normal sandık oluyor. Bakın. Böyle sandık taktiği yapabilirsiniz. Arkadaşlar benden bir tavsiye.
Yatağı da koyduk mu? Burası tamamdır. Arkadaşlar şimdi kapımızı by my oh my night no. Arkadaşlar bam bam bim bim öyle bir şarkım var işte. Onu da dinlemeyi unutmayın. Aa, kapı. Kapı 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 patı patı. Kapı. Cam kapı. Envanter. Hop hop hop. Buradan ne giriş var sonuçta. O yüzden hop. Buna böyle. Arkadaşlar hop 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 hop. Oldu bu iş. Burası, bura bir giriş, öbürü de çıkış. Ben şimdi çıkıştan şey yapayım da. Yani. İşte arkadaşlar böyle bir yer işte. Ha, bu videodan da bu kadar olsun. Şimdi gösterdim. Yok, göstermeyeceğim. Bay bay. Da değil yani, videoda bitmedi. Daha yirmi üç olmuş. otuz on, otuz beş falan olsun yani. Arkadaşlar saçmalama diyebilirsiniz ama neredeyse bir videom bir saatlikti. Yani bir saat falan çekecektik ama şu eve bir girelim. Yok, normal eve gitmemiz gerekiyor. What? Buradan oranın gözükmesi gerekiyordu. Arkadaşlar buradan evin su şeyini görebiliyorsunuz. Değil mi? Su şeyi demişken. Yağmur olduğu için açmayalım. Yani bu açık. Arkadaşlar bye bye.